Arkadaşlar, şu şampiyonluk konusuna yine girelim. Bu sene Fenerbahçe şampiyon, 9 yıl sonra hasretini giderecek. Ben bunu söyleyeyim. Tamam mı? E sen neden bahsediyorsun? Bu sene Beşiktaş şampiyon. Adım gibi de eminim, tamam mı? 2020'de olduk. 2022, 2020 sezonunda da olmak istiyoruz. Nasipmiş yani. Olacağız da zaten. Bir sene önce biz olduk uşağım. Şimdi de biz olacağız, tamam mı? Hayır Galatasaray, bunu yapamazsın. Hayır. Bizim Mauro Icardi'miz, Mertens'imiz, Sergio Oliveira'mız. Yani bunları saydım. Rashica'mız var, Ross'umuz var, her şeyimiz var abi. Ben bazılarını saymıyorum bile yani, niye? O kadar fazla iyi oyuncumuz var ki. Ben bu yüzden saymıyorum yani onları. O yüzden boş verin gitsin. Bu sene Galatasaray şampiyon. Adım gibi de eminim. Şuraya da yazıyorum bak. Şuraya. Tamam mı? Bu sene Galatasaray şampiyon. Ben size söyleyeyim.